Merhabalar, ben oLegal'dan Safa. Havalı Ürünler A Ş'nin global açılma öyküsünü anlattığımız video serisinin üçüncü videosuna hoş geldiniz. E, Havalı Ürünler A Ş, Polonya, artık Almanya, Fransa, Litvanya ve Fas'ta hatırı sayılır derecede gelir elde eden önemli bir firma haline geldi. Üstelik bu aşamaya kadar e, belge edinme, marka tescili, pazar araştırmalarına yönelik işte danışmanlık hizmetleri, yurt içi ve yurt dışı fuarlar gibi konularda e, bir buçuk milyon T L'ye kadar e, harcama yaptıysa da bunların yaklaşık yarısını devlet desteği olarak geri aldı ve önemli miktarlarda tasarruf etti. Bakalım bu bölümde de Havalı Ürünler A Ş tasarrufunu doğru şekilde kullanıp büyümesini devam ettirebilecek mi? İlk e, yararlanabileceğimiz destek bu konuda birim kira desteği. Diyelim ki işte bu gelişmelerden sonra, yararlandığımız onca destekten sonra faaliyetlerimizi bir nebze daha geliştirmeye karar verdik ve yaptığımız araştırmalarda Türkiye'de ürettiğimiz ürünlerin yurt dışına pazarlanması için açacağımız işte mağaza, depo, ofis, sergi, işte stand gibi birimlerin kira giderlerinde destek kapsamında olduğunu fark ettik. Zaten halihazırda faaliyet gösterdiğimiz ülkelerde işte Almanya, Fransa, Litvanya, Fas'ta birer tane mağaza, e, depo ve ofis kiralanması için hemen çalışmalarımıza başladık. Aynı zamanda Almanya'da da ünlü bir yapı marketle, bilen bilir, e, sürekli olarak bize tahsis edilecek bir stand ve reyon bölümü içinde anlaşmaya vardık. Tüm bu birimlerin maliyeti bize biraz pahalıya patlasa da, yani yedi buçuk milyon T L olsa da destek kapsamında bu tutarın yarısı olan üç milyon yedi yüz elli bin T L'yi e, destek ödemesi olarak geri alabiliyoruz ve önemli oranda, çok önemli oranda hatta tasarruf etmiş oluyoruz. Bir diğer yararlanabileceğimiz destek de tanıtım desteği. Açtığımız birimlerle birlikte zaten yurt dışındaki faaliyetlerimizde e, muhteşem bir artış gerçekleşti. Biz de bu artıştan güç alarak Avrupa'nın farklı ülkelerine de, artık biraz daha uzak ülkelerine de açılarak büyümemizi, büyümemizi sürdürmeye amaçladık. İlk etapta da hedefimize Norveç'i, Liechtenstein'ı ve Birleşik Krallığı aldık. E, bu sefer danışmanlarımızın da önerisiyle pazar faaliyetlerimize başlamadan evvel hedef pazarda bazı reklam ve tanıtım faaliyetleri yürütüp daha sonra çalışmalara başlamaya karar verdik. Hemen e, bu ülkelerde de faaliyet gösteren ünlü bir reklam ajansıyla da anlaşıp YouTube'da ve televizyonda yayınlanacak on beş saniyelik bir reklam filmi, üç farklı billboard tasarımı, kişiselleştirilmiş Facebook reklamları ve Google Ads üzerinden arama motoru reklamları yapmaya karar verdik. Faaliyetlerimizin hedefinde de hem halihazırda faaliyet gösterdiğimiz ülkeler hem de yeni hedeflerimiz mevcut. E, tüm bu faaliyetlerimiz için her bir ülke başına yaklaşık dört milyon T L olmak üzere toplamda sekiz ülke için otuz iki milyon T L harcama yaptık. Ancak endişeye mahal yok çünkü tanıtım desteği kapsamında bu tutarın yarısı olan on altı milyon T L'yi destek ödemesi olarak geri alıyor. E, dolayısıyla bu videoda biraz fazla miktarda destekten yararlanmış olduk. Neticede e, yaşadığımız geliştirme, gelişmeleri sürdürmek adına e, büyük çaplı masraflar da yapmış olsak bu bölümde devlet destekleri sayesinde gayet önemli miktarda tasarruf ediyoruz. E, ne yaptığımızı artık kısaca hatırlamak gerekirse ne yaptık? Avrupa'nın dört ülkesinde ofis, mağaza, depo, işte reyon bölümü vesaire kiraladık. E, onun dışında işte stand anlaşmaları yaptık ve yıllık yedi buçuk milyon T L'lik maliyetimizi yarı yarıya düşürerek devlet desteği sayesinde üç milyon yedi yüz elli bin T L e, tasarruf ettik. Üstelik yeni pazarlarımızın da içerisinde, içerisinde bulunduğu birçok ülkeye yönelik pazarlama ve tanıtım faaliyetleri gerçekleştirdik. YouTube'da, televizyonda, Facebook'ta, Google'da birçok reklam yayınladık ve yaptığımız otuz iki milyon T L'lik harcamalarımızın yüzde ellisini destek ödemesi olarak geri alıp on altı milyon T L tasarruf ettik. Bu sayede e, global açılma yolculuğuna başladığımız günden bugüne kadar kırk milyon T L'den fazla harcama yapmış olsak da devlet destekleri sayesinde yüzde elli civarında tasarruf aldık ve yirmi milyon T L'den fazla destek ödemesi aldık. E, eğer bu yolculuğumuzun devamında, daha doğrusu Havalı Ürünler A Ş'nin bir global marka olma yolundaki e, hikayesini devam merak ediyorsanız dördüncü videoya tıklayarak size e, bu öyküye tanık olabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.